Müzeye girmeden dışarıda sayısız top var. Buradaki savaştan ziyade benim en çok dikkatimi çeken Türklerin nasıl gözüktüğü. Hani o zaman Hacı Dede tarzı bir asker olduğu yazıyordu ve merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz Viyana'da Türkler ve Türklerin esintileri. Genel olarak Viyana'da Türkler hakkında anıtlar neler? Türkiye'nin, Türklerin burada Osmanlı zamanında yapılan iki Viyana kuşatmasıyla bıraktığı eserler neler? Onlar üzerine konuşacağım. Ama bazı arkadaşlardan aldığım yorumlardan ötürü şunu da belirtmek istiyorum. Neden daha sık video atmıyorsun diyorsunuz. Hani son bir hafta ben de video çekmek istedim. Bu konuyu daha önce değinmek istedim. Yani değinmek istediğim konu A C T olan bir konu değil ama videoları hızlı hızlı göndermek istedim size. Ama Viyana'da inanılmaz bir yağmur yağdı. Yani bir hafta boyunca metrekareye üç yüz miligram yağmur düşüyor. Miligram değil, litre yağmur düşüyor ve sel. Her tarafta sel. beş kişi kaybolmuş. Yani cidden inanılmaz bir doğa afetle karşı karşıyayız Avusturya'da. Hani bu durumda sokağa çıkmayı bırakın. Yani insanlar metroya binip bir yere de gidemedi. Metrolar kapandı. Hani normalde suyun akmadığı yerlerde sel oldu, taştı yani. İnanılmaz bir durum yani. O yüzden videolar biraz aksadı ama sorun yok. Devam edeceğiz. Hızımızı kesmeyeceğiz. Şimdi evden çıktım. Parkta biraz soluklandım. Yani bakayım bir etraf nasıl. Çünkü inanılmaz bir yağmur vardı. Rüzgarla beraber yani ağaçlar falan devrilmişti. Hani parkın da bazı kısımlarını kapatmışlar. Sadece bu kapısı açık. Buradan girebildim. İlk durağımız olan Kara Mustafa Paşa'nın çadırına gideceğiz. Bugün birkaç tane durağımız var. Bu duraklardan bir tanesi Kara Mustafa Paşa'nın, yani ikinci Viyana kuşatmasındaki komutanımız Kara Mustafa Paşa'nın çadırının bulunduğu nokta. Orada ufak bir anıt veya anıt da demeyeyim de yani orayı onu hatırlatacak bir heykel bırakılmış. İlk durağım olan Kara Mustafa Paşa'ya doğru yürüyorum. Tabii onunla beraber birkaç tane daha durak gezeceğiz. Viyana'nın ilk kahve dükkanına gideceğiz. Kahvenin hikayesini de benden dinlemiş olacaksınız. Yani kahve Avusturyalılar tarafından nasıl içilmeye başlandı? Hani bunun hikayesi nedir? Onları da anlatacağım. Yani kuşatmalarda Kara Mustafa Paşa'nın ayrı bir yeri var. Nedenini soracak olursanız ikinci kuşatmadan sonraki başarısızlığıyla beraber başına gelenler. Açıkçası burada ona özel bir anıt yapılmasını ben yani beklemiyordum. Hani onun çadırının bulunduğu yer özellikle işaretlenmiş ve oraya onun heykeli yerleştirilmiş. İnternette araştırdığınız zaman göreceksinizdir. Kara Mustafa Paşa hakkında birçok şey çıkıyor. Yani Avusturyalılar bir yerden bu paşaya bir saygı duyup ona imrense de aynı zamanda bunu hikayelerde ve öğretilerde kullanmışlar. Çünkü başarılı bir komutanın nasıl başarısız olduğu zaman hayatının elinden alınabileceğini ve bu cezasız kalmayacağını, yani başarısızlığın hayatta hiçbir zaman cezasız kalmayacağını, ne oldum değil ne olacağım demeyi öğreten hikayelerde Kara Mustafa Paşa'yı kullanmışlar. Şu an Kara Mustafa Paşa'nın heykelinin önündeyim. Burada inanılmaz bir ses var. Metro inşaatı var. Daha fazla bilgiyi buradan veremeyeceğim. Ama Kara Mustafa Paşa hakkında birçok e, mitolojide dolaşmakta. Daha doğrusu şehir efsanesi. Bu şehir efsanelerinden bir tanesi de Kara Mustafa Paşa'nın heykelinin olduğu yer, yani Çadırının bulunduğu yerde yüklü miktarda altın bulunduğu ve burada Kara Mustafa Paşa'nın ruhunun bu altınları koruduğu hakkında. Tabii yani bir altın bulunamamıştır herhalde. Bu kadar metro çalışmasıyla da bir şey çıkmadıysa çıkacağını da sanmıyorum. Kara Mustafa Paşa'nın çadırından on dakika gibi bir mesafe yürüdükten sonra şehir merkezine geldim. Burası şu an müzeler bölgesindeyim. Sol tarafımda göstereyim. Doğa Tarihi Müzesi. Sağımda ise Sanat Tarihi Müzesi var. Gerçekten iyi müzeler. Hani bunların da videosu gelecek. Takipte kalın. Konumuza dönersek Kara Mustafa Paşa'nın bulunduğu bölgeden, yani çadırından bir on dakika yürüme mesafesiyle yani o zamanın surları veya şehrin kapısı diyeceğimiz bölgeye gelmemiz on dakika aldı. Yani bir kilometreden az bir e, mesafe bulunuyor. Hani bu sayede siz de kafanızda canlandırabilirsiniz. Bu Osmanlı askerleri, hatta komutanı şehre ne kadar yakındı yani. Ve o zamanki Viyana şehir kapısı bu şekildeydi. <laughs> Yani kapı bu şekilde miydi bilmiyorum ama kapı buradaydı. Burada gördüğünüz Milli Kütüphane. Bu tepedeki balkonda da Adolf Hitler İkinci Dünya Savaşı'nda Viyana'yı ele geçirdikten sonra halka sesleniyor ve halk tabii burada büyük bir coşkuyla karşılıyor Adolf Hitler'i. Burada da Osmanlı'ya karşı zaferi kazanan komutanın heykelini görebilirsiniz. Hani videoda gözüküyor mu bilmiyorum. Bayraklarda, yere düşen bayraklarda hilal çok net bir şekilde gözüküyor aslında. Hani Osmanlı'yı temsil ediyor. İlk geldiğim zamanlarda bundan on sene önce, on iki sene önce Almanca kursuna hep bu yoldan yürüyerek gidip geliyordum. Ve hani bu yol üzerinde dikkatimi çeken bir heykel ve heykelin altında bir yazı. Yani her geçtiğimde bana ya sanki bu Türk askeri veya Osmanlı askerini anımsatıyor diyordum ama ne olduğunu internetten baktığımda bulamamıştım açıkçası. Araştırmama rağmen ne olduğunu bulamamıştım. Ya bir gün tesadüfen <laughs> Facebook'ta dolaşırken aynı heykeli açıklamasıyla beraber buldum. Heykel hakkında şöyle bir açıklama yazılmıştı. Yani doğruluğunu bilmiyorum. Bugün de baktığımda teyit edemedim. Ama o zaman için surların burada bittiği söyleniyor ve bu surlardan geçen ilk Osmanlı askerini temsil etmesi amacıyla buraya kurulmuş bir heykel. Heykel o zaman surları geçen ilk askeri temsil ettiği söyleniyor. Heykel hakkında heykelin altında bir bilgi veya bir yazı bulamadım. Ama Facebook'ta gördüğüm kadarıyla hani Hacı Dede tarzı bir asker olduğu yazıyordu ve hani surları geçip içeride şehit olan ilk asker, hani onu onurlandırmak amacıyla oraya heykeli dikilmiş. Yani bu noktaya heykeli dikilmiş. Şimdi diğer bir durağımız olan Stephansdom'a gideceğiz. Avusturya tarafından tabii Türkler saldırdığı zaman bu kilisenin yıkılması amaçlandığı düşünülüyor. Aslında Türkler bu kiliseyi yıkmadı. Bir kısmını, yani bir parçasını Türklerin buraya getirdiği materyallerle yapıldı. Nasıl diyeceksiniz? Bu kilisenin çanı Türklerin buraya saldırı zamanında attığı, patlattığı topların eritilip çan haline getirmesiyle yapıldı. Ve bu çan yani çok eski ve narin olduğu için sadece özel günlerde çalınıyor. Şu an kilisenin arka tarafındayız. Burada Avusturya, Türkiye, yani Avusturya Osmanlı arasındaki savaş hakkında bir anıt daha bulunuyor. Tabii kilise olduğu için bu biraz daha dini taraftan bakmış. Yani anıtı göreceğiniz üzere birkaç bayrak veya Sancak yere doğru düşüyor ve yerde bir asker yatıyor. Bu asker o zamanki Türk askerlerini anımsatan bir bıyığı ve saçı var. Ve aynı zamanda aşağı tarafa düşen sağ tarafta hilal şeklindeki sancağı görebiliyorsunuz. Yukarıda yükselen güneş ve onun elinde altında tutan bir Hristiyan sembolü, yani haç <laughs> giymiş bir adam bulunuyor. Hani burada anlayacağınız üzere bu savaş aslında sadece Osmanlı ve Avusturya arasında değil, Haçlılar ve Hilaller arasında yapılmış bir savaştı. Buradan kahve içmeye gidelim. Viyana'nın ilk kahve dükkanına gidiyoruz. Burada ilk kahve dükkanı, kahve Avusturya'ya nasıl geldi? Türkler mi getirdi? Nasıl getirdi? Ondan da bahsedeceğim. Bir kahve içip dinleneceğiz. Bundan sonrası yolumuz uzun. En eski ve hala var olan kahvecisi diyebiliriz. Menüyü göstereyim. Fiyatlar biraz pahalı. Yani yıllar geçtikçe değeri artmış mı artık ne olmuş bilmiyorum. Şöyle. Atmosfer güzel. Yani çok tarihi bir yer gibi durmuyor açıkçası. Yani babaanne evi gibi duruyor. Şöyle göstereyim. Ve garsonlar klasik Avusturya old school garsonları. Yüzü asık ve sinirli. Bakın tam iki yüz yıllık bir yer aslında. Daha eski olmasını bekliyordum. Yani elli altmış yıllık bir apartman dairesi gibi. Yani tamam güzel ve nasıl diyeyim fancy duruyor ama onun dışında yani çok tarihi bir yanı yok. Biz genelde konumuza dönelim. Kahve Avusturya'ya nasıl geldi? Kahve bildiğiniz gibi Avrupa'da üreten bir bitki türü değil. Kahve çekirdekleri de. Ve kahvenin Avusturya'ya gelişi ve kahvenin burada e, üretilip içilir hale gelmesi Osmanlı ile olan savaşlardan sonra düşüyor. Savaşı kaybettikten sonra tabii buradan geri dönerken birçok şeyi geride bırakarak dönüyor. Bu geri dönüş sırasında çadırlarda kalan kahve çekirdekleri Osmanlı askerleri tarafından bulunuyor. Ve bu kahve çekirdekleri ilk başta deve yemi sanılıyor ve hani nasıl pişireceği, nasıl yapılacağı bilinmiyor. Zamanla bunun pişirme yöntemlerini keşfedip kahve bu sayede Osmanlı'nın geride bıraktığı kahve çekirdekleri sayesinde Avusturya'ya yayılıyor ve bir kahve kültürü oluşmaya başlıyor. Kahve geldi. Ben bir melange söyledim. Viyana'da genelde cappuccino tarzı bir içecek. Yani cappuccino'nun üzerine kahve, daha doğrusu çikolata atılmamışı. Şöyle göstereyim. Yanında da bir tane Manner Schnitt dedikleri bizdeki dokuz katın aynısı veriyorlar. Bir tadına bakalım yani, deneyelim. Ama kahve güzel duruyor. Kokusu da güzel ve kullandıkları kahve de Julius Meinl. O da güzel bir kahve çekirdeği. Güzel. Kahve güzel. Diyecek bir şey yok ona. Odaklı abi.
Metro ile biraz yolculuk yaptıktan sonra şimdi Savaş Tarihi Müzesi'ne geldim. Bir parkın içinden geçiyorum. Parktan sonra müzeye ulaştığımda müze hakkında daha çok bilgi verebilirim. Müzenin dışarıdan görünüşü bu şekilde. Müze aynı zamanda bir askeri kışla şeklinde tasarlanmış. Yani aslında eskiden askeri bir kışlayken müzeye çevrilmiş. Ve içeride İkinci Dünya Savaşı, Birinci Dünya Savaşı ve aynı zamanda Osmanlı-Avusturya savaşlarından kalan eserleri barındırıyor. Bu koridordan geçtikten sonra ana hol gibi bir yere geldik. Aslında bir park da burada devam ediyor. Şöyle çevirdiğim etrafı da göstereyim size. Yani çok güzel bir yazı yazılmış duvarda. Savaş müzelere aittir. Yani savaş artık müzelerde kalmalı. Günümüzde var olmamalı. Yani ne yazık ki dünyanın birçok yerinde savaş hala devam ediyor. Hani yakın bir tarihte de bitecek gibi durmuyor ama bu da bir temenni olarak bizde kalsın yani. Müzelerde kalmasını ümit ediyoruz. Müzeye girmeden dışarıda sayısız top var. Yani şu anki şu görüntü beni Age of Empires oynadığım yıllara götürdü. Bu değişik değişik küçük ve büyük boyda toplar. Şöyle size de göstereyim. Yükseltilmiş, yükseltilmemiş seviyeleriyle hani Age of oynadığım yıllara götürdü. Yolun sonunda da bir uçak var ama hangi savaştan kalmış, nedir ne değildir bakalım bir. Draken. İsveç yapımı. Müzeye girdim şu an. <laughs> Müzede ilginç bir şekilde stickle çekmek yasak dedi. Kamerayı kullanabilirsin ama selfie stick'i çıkart dedi. Çıkarttım. Sorun yok, devam ediyoruz. Giriş yedi euro. Öğrenciler için de beş euro. Bilgilendirme olarak geçeyim bunu da. Avusturya-Osmanlı Savaşları'nda Osmanlı ordusu özellikle çakmaklı tüfekler kullanmıştır. on yedinci yüzyılın sonlarında ve bin altı yüz seksen üç yılındaki ikinci Viyana Kuşatması'nda bu tüfekler, ekranda gördüğünüz tüfekler kullanılmıştır. Avusturya'da bu tüfekler tasarımı ve süslemeleri nedeniyle çok beğenildiği için savaştan sonra soylular tarafından avlarda, av müsabakalarında av tüfeği olarak da kullanılmaya devam etmiştir. Burada da savaştan sonra Osmanlı'nın geride bıraktığı silahları görebiliyoruz. Baltalar, gürbüzler, oklar ve sancaklar. Burada da Avusturya sancaklarını görüyorsunuz. Sancakların altında da bir seccade var. Yani neden seccadeyi Avusturya sancaklarının altına koymuşlar? Onu da tam anlamış değilim. Orada kendilerince bir mesaj vermeye çalışmışlar anlaşılan. Bu tabloda da Avusturya-Osmanlı Savaşı resmedilmiş. Yani tablodaki savaştan ziyade benim en çok dikkatimi çeken Türklerin nasıl gözüktüğü. Yani o zaman Türkleri hakkında oluşturmak istenen işte barbar Türkler yaratık, hatta Türklerin kuyruğu var tarzı hikayeleri belki de halkın gözünde daha da canlandırabilmek için, hatta o korkuyu, hatta o nefreti daha diri tutabilmek için bu tarz tablolarda da yani Türkleri bir yaratık gibi göstermişler. Siz müzenin geri kalanını izlerken ben de müzede olmayan bir savaştan bahsetmek istiyorum. Herkesin bildiği birinci Viyana Kuşatması, ikinci Viyana Kuşatması var. Ama aslında Avusturya ile Osmanlı arasında üçüncü bir savaş daha gerçekleşiyor. Bu savaşta Romanya'nın Şebeş bölgesinde gerçekleşen Şebeş Muharebesi. Yani çok bilinmeyen bir savaş aslında ama savaş tarihi açısından önemli yere sahip bir savaş. Nedeni ise Avusturya birliklerinin daha Osmanlı askerleri Savaş meydanına gelmeden birbirleri arasında çıkan bir karmaşayla birbirlerine saldırması ve bir grup askerin on bin askeri öldürmesiyle sonuçlanan, aslında Osmanlı askerlerinin hiçbir şekilde savaş meydanına gelmeden kazandığı bir savaş olarak tarihe geçiyor. E peki bu nasıl oldu derseniz, Osmanlı gibi Avusturya'da çok milletten oluşan, farklı dilleri konuşan bir orduya sahipti. Bununla beraber savaş esnasında birliklerin disiplinsizliği ve aşırı alkol kullanımından dolayı birlikler Osmanlı askerlerinin geldiğini sanarak geri çekilmeye başlıyor. Ve daha da gerideki birliklerin üzerine doğru koşmasından dolayı birlikler arasında bir kargaşa çıkıyor. Avusturya subaylarının dur emri, yani Almanca'da halt kelimesi telaffuz edildiğinde Almanca bilmeyen askerler arasında bu halt kelimesi Osmanlı askerlerinin saldırırken kullandığı Allah kelimesi olarak algılanıyor ve bu birliklerin Osmanlı askeri olduğuna emin olup aslında Avusturya askerlerine bir saldırı gerçekleşiyor. Yani birbirleriyle girdikleri bu çatışma veya savaş anında on bin asker daha Osmanlı askerleriyle karşılaşmadan birbirlerini öldürüyor ve savaş Osmanlı zaferiyle sonuçlanıyor.
Müzeden çıktım, bir soluklanmak için parka geldim tekrar. Parkta size bir son değerlendirme yapayım. Müze gerçekten iyi. Müzede Avusturya tarihi, Avusturya'nın geçmiş dönemlerdeki savaşları, sadece Osmanlı ile olan değil, Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı ile ilgili detaylı bilgilendirme var ve o dönemin silahları, ekipmanları ve kıyafetlerini görebileceğiniz sergiler bulunuyor. Yani o yüzden gerçekten çok beğendim sav- e, <laughs> savaşı değil, müzeyi. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Yani tabii ki Osmanlı izleri veya Türk izleri Viyana'da sadece bu videodaki gördüklerinizden ibaret değil. Daha fazlası da var. Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız takip etmeyi, like atmayı ve aynı zamanda abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.